Üçüncü nükteli işaret. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizatı çok mütenevvidir. Risaleti umumi olduğu için hemen ekser envai kainattan birer mucizeye mazhardır. Güya nasıl ki bir padişahı zişanın bir yaveri ekremi mütenevvi hediyelerle muhtelif akvamın mecmaı olan bir şehre geldiği vakit her taife onun istikbaline bir mümessil gönderir. Kendi taifesi lisanıyla ona hoşamedi eder, onu alkışlar. Öyle de Sultan-ı Ezel ve Ebed'in en büyük yaveri olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam aleme teşrif edip ve küre-i arzın ahalisi olan nev-i beşere mebus olarak geldiği ve umum kainatın Halık'ı tarafından umum kainatın hakaikine karşı alakadar olan envar hakaik ve hedayâ-yı maneviyeyi getirdiği zaman taştan, sudan, ağaçtan, hayvandan, insandan tut ta aydan, güneşten, yıldızlara kadar her taife kendi lisanı mahsusuyla ve ellerinde birer mucizesini taşımasıyla onun nübüvvetini alkışlamış ve hoşamedi demiş. Şimdi o mucizatın umumunu bahsetmek için ciltlerle yazı yazmak lazım gelir. Muhakkikîn-i asfiya, delail-i nübüvvetin tafsilatına dair çok ciltler yazmışlar. Biz yalnız icmali işaretler nevinden o mucizatın kat'i ve manevi tevatür olan külli envaına işaret ederiz. İşte Nübüvvet Ahmediye'nin aleyhissalatü vesselamın delaili evvela iki kısımdır. Birisi irhasat denilen nübüvvetten evvel ve veladeti vaktinde zuhur eden harikulade hallerdir. İkinci kısım sair delaili nübüvvettir. İkinci kısım da iki kısımdır. Biri nübüvvetinden sonra fakat nübüvvetinin tasdikten zuhuren gelen harikalardır. İkincisi asr-ı saadetinde ve mazhar olduğu harikalardır. Şu ikinci kısım dahi iki kısımdır. Biri zatında, siretinde, suretinde, ahlakında, kemalinde zahir olan delail-i nübüvvettir. İkincisi afaki, harici şeylerde mazhar olduğu mucizattır. Şu ikinci kısım dahi iki kısımdır. Biri manevi ve Kur'anidir. Diğeri maddi ve ekvanidir. Şu ikinci kısım dahi iki kısımdır. Biri davayı nübüvvet vaktinde ehli küfrün inadını kırmak veyahut ehli imanın kuvveti imanını ziyadeleştirmek için zuhura gelen harikulade mucizattır. Şakk-ı kamer ve parmağından suyun akması ve az taamla çokları doyurması ve hayvan ve ağaç ve taşın konuşması gibi 20 nevi ve her bir nevi manevi tevatür derecesinde ve her bir nevin de çok mükerrer efradı vardır. İkinci kısım İstikbalde ihbar ettiği hadiselerdir ki Cenab-ı Hakk'ın talimiyle o da haber vermiş, haber verdiği gibi doğru çıkmıştır. İşte biz de şu ahirki kısımdan başlayıp icmali bir fihriste göstereceğiz. Haşiye, ma teessüf niyet ettiğim gibi yazamadım. İhtiyarsız olarak nasıl kalbe geldi öyle yazıldı. Şu taksimattaki tertibi tamamıyla müraat edemedim.